Tamam, sesi bırak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Hatırlıyorsunuz. Dediniz bana. Modafiye Ferrari. La Ferrari modafiye Ferrari. Of Bugatti Divo mu? Değilmiş ya. Neyse. Biz hemen garajımıza gidelim arkadaşlar. 52 para biriktirdim. Yani 52 bin para biriktirdim. Heyecanlı mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Bak Talha. Yanımda Talha var arkadaşlar. Söylemeyi unuttum bu arada. Beyaz AMG hemen şurada bak. Talha. Beyaz AMG'yi Talha görmedi arkadaşlar. Göstermedim. Talha. Video çekeyim mi Talha?
Çek kardeşim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğlum. Ne oldu lan? Tamam.
Kardeş göstersene şey, Mercedes.
Bekle lan, yükleniyor burada bak. Bak Mercedes.
Abo.
Hem de 8.3 değil mi arkadaşlar?
Bizim öbür Ferrari kaç kardeş?
Supra koydum buraya. Bak. Supra. Siz yokken birazcık garajı düzen soktum arkadaşlar. Ve bilmiyorum, belki siz de vardınız. Aklımda değil. Birazcık garaja bir düzen soktum.
Kardeşim Ferrari'yi göstersene artık ya.
Ya. Arkadaşlar biliyor ama sen bilmiyorsun değil mi? Bu.
Abo.
Aa, hatta bu 9.5 oluyormuş lan. Arkadaşlar ben bekleyemeyeceğim. Hiç aksamını falan yapmayacağım. Direkt lükslüğe geçireceğim. Bir de kanka şu ayarlamalardan da ayarlayınca yıldız yükseliyor. Eğlence sistemimizi de alalım. Aldık. Alalım.
Zamanı gelmiş.
Yok lan. Zaman değil. O öbür saat geliyor.
Arkadaşlar bu arada bir haftadır video çekmiyoruz çünkü çok yoğunduk. Özür dileriz çekmediğimiz için.
Evet. Birazcık da ben moralim falan sıkıldı canım yani. Canım sıkılıyordu o yüzden. Yani sıkıldık derken bunu altı yani.
Arkadaşlar
Bu altı. Özür dileriz arkadaşlar. Bu arada Talha da yanımda olsun dedik. Ya ne yapalım.
yani.
Orada ben Talha bak, ben yeni bir spoiler buldum bak.
Oo.
Bak onun Supra'da da var.
Abo.
Abi sen kanal gezedin.
Ne?
Kanal gezedin.
Yo.
Oğlum ben giremedim.
Lan oğlum. Abdül Selim Uçar mı yazdı?
Hayır. Afyonlu senin sıfır.
Lan 0 değil lan.
Evet.
Afyonlu Selim UCRR. 2R. Sonu 2R. Afyonlu Selim UCRR. Hepsi birleşik. Bulamamış.
Arkadaşlar
Aa, yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Bakın böyle bir şey gelmiş. Amerikan şeyi. Oha lan dur bak. Böyle yedi böyle yapıyor. Dur lan.
Bu 8 yapıyor, bu da 8 yapıyor.
Ya bu hoş durmaz ya. Biz normal şunu takalım işte.
Arkadaşlar bu arada bir hayırlı olsun alırız. Benim yurt dışından babam geldi. Hayırlı olsun alırız artık.
Aa, bu zaten alçakmış ki kanka.
Nasıl?
Aa dur arkadaşlar. Biz mekaniğini yapmıştık da şeyini yapmamıştık. Yani çok mekanik yapmadık. Aracık azıcık yaptık mekaniğini. Bak. Koyduk yani 2-3 tane böyle.
Arkadaşlar kornayı duydunuz. Bu arada bu video kaç like geldi kanka? 20 like gelir.
Gelsin.
20 like gelir arkadaşlar. Sizden gelir 20 like.
Of! Ferrari'ye de kırmızı yakışırdı be. Ferrari'ye de kırmızı yakışırdı.
Beyaz yakışırdı kanka.
Bakayım beyaza. Ah, mükemmel, bunu alacağım. Bu arada beyaz değilmiş bu, sıcak değilmiş. Olsun, biz beyazla yetinelim. Spoilerımız böyle kardeş. Tekerlek dengerimiz spoiler rengi.
Arkadaşlar bu kadar bu videonun devamına gelmek istiyorsanız 20 like atın lütfen. Çok emek veriyoruz. Bunu çekiyoruz. Sonra YouTube'a yüklüyoruz. Onu araştırıyoruz, yapıyoruz. Ceza almamak için YouTube'dan bir şeyler istiyoruz. Yok kanka.
Evet de kanka ben bu arada bir sıkıntım var. Bu 9.5 olmuyormuş. 8.5 oluyormuş.
Ya arkadaşlar görüyor muyuz işte bu?
<laughs> Ama Mercedes'ler 2 yüksek kardeş. Anladın mı?
Arkadaşlar ben bu çocuğu bu yüzden sevmiyorum. Arkadaşlar bana 9.5 diyor. Sonra gelip kendi bu 8.5'miş diyor.
E ne yapalım yani? Mercedes'ten yüksek. Ama bakın arkadaşlar biliyor. Bir önceki bölümde Mercedes uçurmuştuk, hatırlıyor musunuz? Kanka bak bütün hız ayarları çektim buna, tamam mı Mercedes? Bir deli gidiyor, bir bağırıyor, bir uçuyor var ya. Hatta bir sahne yaşandı, hatırlıyorlar arkadaşlar. Araba oğlum ne oldu biliyor musun? Rampadan bir uçtu, şehrin ta dibine gitti. O videoyu izlemek istiyorsanız bir kanalıma bakmalısınız. Mercedes'imizi deniyoruz. Ya Mercedes diyorum ya. Ferrari gidiyor. Abi.
Bana ver kardeşim.
Hayır, senin deri koltuğun var. Kendisinin deri koltuğu var arkadaşlar. Ben de yazlık var. Deri çünkü. Hep istiyor. Bak Ferrari. La Ferrari. La Ferrari. Çılgınlığına bakıyoruz Ferrari'mizin.
Sen gel.
Neyse. Driftini çekeriz. Oh yeah. Ananı.
Ya senin gireceğin yere ben.
<laughs> Arkadaşlar. Araba geldi. Ben kendimi.
Abi salak mısın?
Bak Mercedes göstereyim mi kanka şeyini? Ayarlama çekmiştik yani arkadaşlar. O salaya bir gösterelim. Bütün ayarlamaları yaptık bak. Bir bağırıyor bekle bir. Bir bağırıyor, bir bağırıyor var ya bak. Of ne hızlandı bu var ya. Acayip. Bak acayip.
Arkadaşlar bir videonun
Anam.
daha demeden kamyona çarptı.
Ama çok hızlı da kontrol edilemiyor. Baksana hızlan ekran kasıyor. Oğlum 0-100 yapabiliyor araba ya. Daha ne? Daha ne yani? Araba 0-100 9 saniyede yapıyor. Ama Ferrari bundan daha güçlü arkadaşlar. Ferrari ayarlama çeksek mahveder bunu. Mercedes'i. Mercedes'i bin koyar yani. Öyle diyor. Tabi Mercedes güzel bir araba aslında ama yani bu oyunun şeyi arkadaşlar.
Oyun amaçlı yani şöyle diyeyim. Ben bu arabayı oyunda dandik biliyorsam mesela oyunda. Gerçekten böyle arabalar çok iyidir arkadaşlar. Bu arada bu araba burada bug'a girdi. Ferrari'mizi alıyoruz. Ferrari. Nereye gitti ya? Nereye spamlandın ya? Ferrari. Dağın tepesine. Bonai. <laughs> Aa, otoparka kendisini çeker. Arkadaşlar bu Ferrari çılgın. Gidiyoruz.
Arkadaşlar bay bay.
Böyle.
Yiyeceğim gerizekalı.
Oğlum ama videodasın sen. Videoya girdik. Buradayız. Arkadaşlar videodasın. Of of of. Arkadaşlar evimize bakın. Evimiz bu. Kocaman Ferrari'miz var arkadaşlar. Bu evde yaşıyoruz.
Kardeş ben sana soruyorum, içeceğim mi?
Yok içmeyeceğim. Benim daha saatim gelmedi. İşte Pala bu kadar cömert arkadaşlar da. Uçalım! Hadi hadi. Niye harita gözükmüyor ki? İşçilere bu arada ne vermişiz biz? Ona bakalım. 4 tane işçimiz mi vardı bizim? Siz ciddi misiniz?
Arkadaşlar ben ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın.
Duymadılar. Neyse. Arkadaşlar Talha gidiyormuş. Hadi bay bay Talha. Arkadaşlar 20 değil 30 like gelsin. Deli ya.
Bir de 50.
Niye error verdi şimdi?
Niye error verdi? Ya çok fazla hareket etmediğimiz için error verdi ya. Siz burada bekleyin. Ben hemen düzelteyim. Direkten düzelteyim hatta. Girelim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Devamı gelecek. Devamı gelecek. Hadi bay bay.